Gerçekten çok acı verici bir şeydir. Ama maalesef bu acılara rağmen şunu hissettim. Keşke bütün kayıpların kemikleri bulabilseydik ve faillerin ortaya çıksaydı. Zaten bizim, ben üzüldüğüm noktalar şudur. Kayıplar için kazılar kazdığı zaman bu asit kuyularında kepçeler, bu aletler kullandığı kayıplar için kullandığı bu kocaman aletleri sanki bizim yüreğimize vuruyorlar. Benim canım acıyor. Benim yani o acıyı tekrar tekrar hissediyorum ve çok üzülüyorum. Bir yandan da diyorum keşke bütün kayıpların ortaya çıksaydı, bir tane tek kemik, bir kaşık bir kül de bulabilseydi, götürüp bir yerde defin etseydi, deseydik artık benim mezarım buradadır. Bayram günleri veya da çocuklarımızın, torunlarımızın elini tutup götürüp o kemiklerin yeri ziyaret etseydi. Yani bir yandan bulduğu zaman acı veriyor, diğer tarafta da bulduğu için yani nasıl bir mutluluksa, yani keşke bulsaydın, gene de biz her şeye rağmen e, mutlu olurduk. Ama maalesef bir Seyhan Doğan, bir Hasan Ocak, bir Rıdvan Karakoç veya da tek tük kayıpların ondan sonra kemikleri veya da cesetleri bulundu. Ama yüzlerce kayıplardan bahsediyoruz. Ee, Başbakanımız her yere gitti, cumartesi analarıyla bizimle konuştu. Ama e, bir Berfo anneye söz verdi. Maalesef Berfo annenin sözünü yerine getirmedi. Berfo anne çocuğun nasıl kemikleri bulamadı ve toprağa gitti. Gerçekten çok acı verici bir şeydir. Berfo anne şunu söyledi. Benim üstüme kapatmayın. Benim oğlumun kemikleri bulduğu zaman benim yanıma defin etsin. Ben onu bekliyorum diye kapatmayın. Böyle gitti. İnşallah bu kayıp yakınları da bir an önce Seyhan Doğan'ın kemikleri bulduğu gibi Hasan diğer kayıplarımızın, yüzlerce kayıpların inşallah biz de onlar gibi o kayıpların kemikleri bulacağız ve hiçbir zaman aramaktan da vazgeçmeyeceğiz. Bu analar mücadele, analar, babalar, kardeşler hepsi mücadeleyi devam edeceğiz. Ama e, bir kemiği bu, bulmak için de sevinçli bir şey söylüyoruz ve yani bir insan kemikleri, inşallah bütün kayıpların kemikleri bir an önce Diye e, ben burada tekrar tekrar da devlete sesleniyorum. Artık o gizli odaların bir an önce ışıkları açsın. Bu kayıpların mezarları neredeyse veya da hangi kuyuda, hangi toplu mezarlarda bir an önce açılsın, bize göstersin. Teşekkür ederim.